HUAWEI FreeBuds Pro 3, akıllı gürültü engelleme performansıyla istemediğiniz gürültüden sizi koparıp kristal netliğinde bir ses deneyimi yaşamanız için tasarlandı. Uzun pil performansı ve konforlu şık tasarımıyla yeni nesil ses deneyimine hazır olun. HUAWEI FreeBuds Pro 3, yüksek teknolojiyle modern ve konforlu tasarımı harmanlarken tarzınızı yansıtacak beyaz, gümüş ve yeşil olmak üzere 3 farklı renk seçeneğiyle geliyor. Küçültülen kasa hacmi ile taşımanın rahat olduğu FreeBuds Pro 3, farklı kulak tiplerine tam uyum sağlaması için 4 farklı cilt dostu silikon kulaklık ucuyla geliyor. Bir kablosuz kulaklık için en önemli noktaların başında elbette ses kalitesi geliyor. HUAWEI FreeBuds Pro 3 bu konuda yeni nesil teknolojilerden yardım alarak sınırları zorluyor. 48 kHz'e kadar berrak tizler ve 14 Hz'e kadar derin baslar için özel geliştirilen 11 mm'lik çift sürücü üzerine kurulan HUAWEI FreeBuds Pro 3, oyun oynarken, video izlerken ve müzik dinlerken en ince detayları duymanızı sağlıyor. FreeBuds Pro 3, neredeyse kayıpsız bir dinleme deneyimi sunan yüksek kaliteli ses formatlarına ve ses sertifikalarına tam destek veriyor. Ses iletim hızı saniyede tam 990 kilobit'e ulaşan ve örnekleme hızı da 96 kHz'e 24 bit olan HUAWEI FreeBuds Pro 3, dinlediğiniz şarkıların içerisinde gizli kalmış detayları dahi ortaya çıkarabiliyor. HUAWEI FreeBuds Pro 3, konforlu tasarımı yanında taşıdığı adaptif equalizer altyapısıyla ses seviyesini, kulak kanalınızın şeklini ve kullanım durumunu gerçek zamanlı olarak algılıyor. En uygun ses seviyesini ve equalizer ayarlarını otomatik olarak uyguluyor. Bu sayede açılan içerik ve içinde bulunan şartlar ne olursa olsun maksimum ses performansı sunuyor. Kulak içi formundan dolayı pasif yalıtımı yüksek olan model, buna ek olarak sınıfının en akıllı aktif gürültü engelleme sistemini beraberinde getiriyor. 3 farklı hassas mikrofonla donatılan FreeBuds Pro 3, bulunduğunuz ortamdaki istenmeyen gürültüleri dinamik olarak analiz ediyor ve bunları duymanızı engelliyor. FreeBuds Pro 3'teki rakipsiz aktif gürültü engelleme sistemine güç veren mikrofonlar, telefon görüşmelerinin de kristal netliğinde gerçekleşmesine imkan tanıyor. 40 dakikada tamamen şarj olabilen model, gürültü engelleme kapalıyken tek kullanımda tam 6,5 saat, şarj kutusuyla beraber toplam 31 saate kadar kullanılabiliyor. Çift cihaz bağlantısıyla kullanım kolaylığı getiren FreeBuds Pro 3 en güzel anlarınızda yol arkadaşınız olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.